Murat. Dördüncü Murat küçük yaşta tahta geçmiştir. Saray kadınları yönetiminde etkili olmuştur. Tahta geçince ilk iş olarak saray kadınlarını devlet yönetiminden uzaklaştırmak oldu. Ve ilk defa olayların nedenlerini araştırarak ıslahat yapmaya çalışan padişahtır. Koçi Bey ve Katip Çelebi'den risale, rapor istemiştir. Dördüncü Murat yasakçı padişah olarak bilinir. Gece sokağa çıkma yasağı ilan etti. İçki ve tütünü yasakladı, kahvehaneleri kapattırdı. Bu yasakların temel sebebi İstanbul yangınlarıdır. Ama diğer sebepleri, kahvehaneleri kapattırdı çünkü siyaset yapılıyordu. Gece sokağa çıkma yasağı ilan etti çünkü güvenlik ve asayiş bozuktu. İçki ve tütünü yasakladı çünkü yangınlara sebep oluyordu. Aynı zamanda Müslüman halkın ibadetlerini aksatmasına sebep oluyordu. Dördüncü Murat aynı zamanda Bağdat Fatihi olarak bilinir. İran üzerine iki sefer yapmıştır. Biri Revan Seferi, bir diğeri Bağdat Seferi. Bağdat Seferi ile Bağdat'ı Irak bölgesini ele geçirmiştir. Burada Genç Osman hikayesi var. Onu Yeniçeri Genç Osman hikayesini daha önceki videolarımızdan belki duymuşsunuzdur. Devam ediyoruz. Yine e, dördüncü Murat döneminde bakın İran'la